Her sene gelen misafirimiz üç ayları efendim kapıdan geri çevirmemek lazım. Onu güzel ağırlamak lazım. Onun geldiğine sevinmek lazım. Yoksa evimize bir misafiri gelse suratımızı assak, hiç de hoşlanmasak, yani pek de ikramda da bulunmasak, o misafir bir daha gelir mi bize? Gelmez. Hiç de hoşuna gitmez. Gittiği yerde de e, bizim bu kötü misafirliğimizi anlatır. Ama üç aylar geldiği zaman biz iyi bir ev sahibi gibi onu ağırlarsak, güler yüzlü ağırlarsak, hoş geldin üç aylar diye Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif, bütün bu ay, o ayları, güzel ayları sevinçle, mutlulukla karşılarsak, güzelce de ibadetlerle, e, hayır hasenatlarla, oruçlarla, zikirlerle, KUR'AN okumalarla, e, Rabbimizin razı olduğu salih amellerle o güzel üç ay misafirini ağırlarsak, Allah'ın izniyle o üç aylar bizden memnun olur. Gittiği yerde de Recep ayı da bizim hakkımızda iyi konuşur, Şaban ayı da bizim hakkımızda iyi konuşur, Ramazan ayı da bizim hakkımızda iyi konuşur. Sonra Regaib ayı bizim hakkımızda olumlu şahitlikte bulunur. Sonra Miraç gecesi bizim hakkımızda olumlu şahitlikte bulunur. Sonra Berat gecesi bizim hakkımızda olumlu şahitlikte bulunur. Sonra içerisinde Kadir gecesi bulunmayan bin aydan hayırlı olan mübarek Kadir gecesi gittiği yerde bizim hakkımızda memnuniyetle, sevinçle, mutlulukla bizim lehimize şahitlik yapar elhamdülillah. Dolayısıyla bu misafirleri üzmemek lazım. Bu misafirleri güler yüzle karşılamak lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu üç aylar misafirini en güzel bir şekilde Rabbimizin razı olduğu bir şekilde ağırlayan kullarından eylesin.